Merhaba, geleceğin hayvanlarını keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere derin okyanusların gizemli avcısı Solar Squid'i tanıtacağım. Bu büyüleyici canlı hem doğanın hem de evrimin bir şaheseri. Hazırsanız Solar Squid'in dünyasına dalalım. Solar Squid, yaklaşık üç dört bin yıl sonra denizlerde ortaya çıkması muhtemel benzersiz bir deniz canlısı. Bu yaratık, biyolüminesans özellikleriyle geceleri okyanusu adeta bir ışık şovuna çeviriyor. Altın ve turuncu tonlarında parlayan desenleri, hem avlanma sırasında düşmanlarını yanıltmak hem de iletişim kurmak için kullanılıyor. Vücudu transparan bir dokuya sahip ve bu sayede suda neredeyse görünmez oluyor. Ancak saldırı moduna geçtiğinde vücudundaki ışık dalgaları avlarını büyülemek için devreye giriyor. Solar Squid'in en dikkat çekici özelliği ise uzun, zarif tentakülleri. Bu tentaküller gerektiğinde birer avcı silahına dönüşüyor ve balık sürülerini ustaca yakalıyor. Sadece avcılığıyla değil, çevreyle olan uyumuyla da dikkat çekiyor. Gündüzleri okyanus tabanında dinlenirken fosforlu bir parıltı yayarak kendini kumların arasında kamufle edebiliyor. Geceleri ise derin sularda süzülerek zarafetiyle büyülüyor. Solar Squid hem estetik hem de fonksiyonel özellikleriyle gerçekten hayranlık uyandırıcı bir canlı. Belki de gelecekte denizlerde bu harika varlığı görme şansı yakalarız. Peki sizce Solar Squid gibi başka ne tür yaratıklar evrimleşebilir? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.